Bak yolda şefe söylemiyorum. Şefe yavaş lan yavaş. Şefe söylemiyorum. Yaptığınız ama şerefsizlikten başka bir şey değil. Bak bunu söylüyorum bak. İti kopu ülkeye alıyorsunuz sınırda. Ahlaksızlık bu yaptığınız. Onlardan da para alıyorsunuz karşılığında. Ve bana da vermiyorsunuz kardeşim. Bak bana verseniz tamam. Her ahlaksızlığın bir fiyatı vardır. Tamam, ben de susacağım. Arkadaşlar selamünaleyküm hepinize. Hoş geldiniz. Yine bir iş günü sabahı kardeşim gidiyoruz. Biliyorsunuz sınır güvenlik şeyiyim. Polisiyim kardeşim. Arstotzka. Yaşasın Arstotzka şehrimizde. Bu şerefsizler şu karı da bir saattir kıvırtıyor, benim canım sıktı ya. İşe geliyorum ben ya. Normalde başka bir yerde görevliyim arkadaşlar. Şimdi buraya başladım kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun inşallah hepimize. Hadi yoldaş, yolun açık olsun bakalım. Görüşürüz.
Kolay gelsin. Oh oh.
Bu adamı da zerre günahım kadar sevmiyorum. Şu araba kullanmaya bak, öküz. Öküz gibi yolda şurayı tutturamıyor, yolu tutturamıyor ya. Kardeşim girelim şimdi be. Gördüğünüz gibi ne oluyor lan böyle? Acaristan sınır karakolundayız. Sınır karakoluna hoş geldin diyor. Bu adam anlatıp duruyor. Bu bizim şey komiser kardeşim. Komiser Andreev. Asır parayı da bu yiyor bu arada, onu da söyleyeyim de. Vallahi anlatıyor işte. Ne yapman gerektiğini anlatıyorum diyor. Görev dosyanı al diyor. Alacağız aslanım da ilk günden görev mi olur ya? Bir soluklanalım, bir su içelim ya. İlk dakikadan görev mi olur ya? Bu kim arkadaşlar? Belediye başkanı. General sekreter Igor Akarov. Akarov. Kaynar su gibi. Hem Yakarov hem Akarov. <laughs> Eyvallah ya bu var ya. Görev dosyamı ver abicim. Şu görev dosyasını açalım kardeşim. Bakalım ne var bugün. Bakın buradaki işimiz belli. Burada bütün namussuzların gözde sınır karakolu kardeşim. Çünkü burada o kadar yolsuzluk var ki bütün tacirler, uyuşturucu satıcılar hepsi buradan geçiyor. Ve beni görevlendirdiler. Dediler ki eski bu işi yapsa yapsa sınır Faruk yapar dediler. Dedem eski sınır karakol uzmanı. Şu üstümü de giyeceğim. Aha ilk sürücü geliyormuş abicim. Gelsin bakalım, gelsin. Getir onu abicim. Gel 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 böyle gel. Gel. Arkadaki sen bekle bak ha. Arkadaşlar bu... Selamünaleyküm birader.
Aleykümselam.
Şu belgeleri bir uzat bakayım. Kolun bacağın rahat dursun bak ha. Ya komiser bir sus ya. Bir sus ya. Yılların şeyin bir sus ya. Ver canım. Bu ya konuşup duruyor ya. Bir sus ya. Esta kontrole perdamos bir Ya bu adam bir konuşmasın ya. Andrei Boyko arkadaşlar. Andrei Boyko kardeşim. Şunlara bakıyorum. Pasaport numarası. Adamın pasaport numarası doğru. Güzel. 14 Ağustos son geçerlilik tarihi de Oo, bu ne şimdi? Bu ne şimdi abicim? Pasaport numaran gitmiş. Eşleştirme hatası, şeref yoksunu. Bunu şimdi bir dakika. Bu karakolda kardeşim bizimki gibi mi yoksa şey mi? Biz olmayanları karşılaştırıyorduk ama bitiş tarihin tutmuyor dayı. İçerisine girmesine izin verir misin? Hayır. Bitiş tarihin tutmuyor dedem. Hadi. Hadi yallah. Yallah yürü. Kırarım belini ha. İn aşağı lan. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Kaputu aç. Kapıları aç bakalım. İn bakalım aşağı. Konuşma. Bana bak. Gözümün içine bak ve buraya neden girmek istediğini söyle. Haydi.
Biz burası gidelim ağam.
Andre Boyko koçum, sen açtık şey ama arabayı bıraktı gidiyor arkadaşlar. Sen giremiyorsun çünkü senin son geçerlilik tarihin tutmuyor. Hata yapıyorsun, elini kırarım senin bak ha. Defol git lan, defol. Bir daha girersin sen buraya. Geyikli sivitini de giymiş gelmiş dedemin sivitini gökkuşağı şeyle. İma yapma. Yürü git oradan. Ulan oğlum ha.
Bu dönüşü. Bu dönüşü at. Yallah. Bir daha görmeyeceğim seni burada ha. Hadi. Arkadaşlar yolladım enayiye. Aa, o eleman temizdi diyor. Demek ki yanlış yaptık ya. Hay tüküreceğim ya. Gel. Adamı arkadaşlar adamı kovduk ya. Memleketinden kovduk adamı ya. Arkadaşlar demek ki buradaki sistem farklı. Buradaki sistemde demek ki abicim koşun bir çay koy da içelim içeride be. Bir kara demlik çayı koy da içelim be. Canım belgeleri verir misin? Eyvallah ver bakayım. Ben bir inceleyeyim şunları. Arkadaşlar erkek krallığından geliyormuş. Bu ne böyle maskülen bir krallık bu. Ne bu ya? Levon Trion kardeşim. Eşleşmedi adamın ismi. Adamın soyadı random olduğu için kardeşim eşleşmiyor bakın gördüğünüz gibi. Buraya random atmışlar. Timiron bir Y fazla gitmiş buraya bak. Bu şerefsizin şeyi eşleşmedi. Ben bunu içeri almayacağım abicim. Ad soyad eşleşmedi. Dayı. Pasaport numarası eşleşti. Geçerlilik tarihi beni ilgilendirmez. Geçerlilik de arkadaşlar sizce şöyle bir durum var. Ben ikisini farklı mı yaptım sizce ya? Her neyse dayı senin ismini random atmışlar. Git mahkemeye dava aç. Davar. Adının şeyini bilmiyorsun daha. Git şuradan. Çık git, isim eşleşmiyor. El yapma hadi yürü çık git. Bunların da hepsi aynı şey geliyor kardeşim ya. Aynı şekil cam kapatıyorlar ya. Welcome to Akaristan kardeşim. Akaristan. Şimdi bak adamın ismi tutmadı. Bak gördün mü? Adamı yollah yolladım. 80 dolar para yaptım. 80 dolar yaptım. Eksi 20 dolar. 20 dolar borçlandım. Yoldaş bana bir 20'lik atar mısın ya? Bir sigara parası. <laughs> İşe başladım da para gitti ya. Şurada arkadaşlar bir içeri bakayım bakalım. Dolaplarımıza falan. Posta yönetimimiz var kardeşim burada. Burada iş telefonumuz var. Şu ışıklar da kapalı dursun abicim. Bunun yüksek ihtimalle bunun elektrik parasını da bana çakarlar. Anlamıyorum ki, bir sınır karakolu bana emanet kardeşim. Bana. Yalnız ülkedeki vatandaşlarımız rahat uyusun. Sınırlar bana emanet. Bakınız arkadaşlar. Dedem, büyük büyük dedem sınır güvenliği Faruk. O da Faruk. Sınır güvenliğiydi. Dedem öyle bir sınır güvenliğiydi ki kardeşim. Öyle bir sınır güvenliğiydi ki. Tabi o zamanlar böyle bir mekan yok. Böyle kapılar mapılar yok. Dedem nerede duruyorsa sınır orası abicim. Ayağı neredeyse sınır orası. Dedem sigara içme molasına arkadaşlar gidiyor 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 kardeşim. Sınırlarımız büyüyor. Evet. Sınırları büyütüyor. Dayı hoş geldin dayıcım. Bu ne böyle? Hilal bıyıklı bozkurtlar bizim çocuklar. Bu adamı sokacağım içeri.
Beni tanıdı.
Bu adamdan zarar gelmez arkadaşlar. Bu adamdan zarar gelmez. Ver canım. Ver. Ey yavrum ey. Şurada bir sobamız var. Orayı bir yaksan. Adamım benim ya. Bu adam iyidir. Hilal <laughs> adamın adı da Hilal kardeşim. Hilal Savue. Birleşik Rally'den kardeşim. Uyruk. Pasaport numarası tabii ki tutar. Bu adamın hiçbir şeyin tutmaması ihtimali yok abicim. Bak geliş sebebi turizm. Ne turizmi? Ölü turizmi kardeşim. Bak adam <laughs> içeriye adam indirmeye geliyor. Maşallah. Geçerlilik tarihi. Ya bu iki eşleştirme tutmuyor kardeşim. Buna boşuna bakıyoruz. Bununla bu alakası yok. Ya şöyle 17 Eylül 1981, 27 Haziran, Eylül, Temmuz, Haziran. Nasıl oldu bu? 17. Ha bu pasaport. Bak bunların ikisini boşuna karşılaştırıyormuş. Şimdi dayım giriş iznin de var, pasaportun da var. O zaman sen, ben sana bir şey diyeyim mi? Ülkenin yarısını senin üstüne yaparım. Bak bu kadar söylüyorum. Yarısını. Sen iste yeter ki reisim. İnceleme bitti, hepsi bu kadar. Hadi sen girebilirsin. Görüşürüz. Hadi Allah'a emanet bakalım. Hadi bakayım gidişe bak gidişe. Yollar gidiş görsün. Bak arabanın tavanı yok, camı var. Yavrum benim be. Yolun açık olsun. Arkadaşlar bu zaten kusursuz inceleme oldu. Şu tuşa bassana koçum, bir şeye yarayacağım mı ya? Kaç araba kaldı bugün? Mola ne zaman abicim? Gel. Bu adam arkada bir şey taşıyor arkadaşlar. Bakayım bakalım.
Şöyle bak, adamı var ya, adamın inne girdim, inne. Evet bakalım hemşerim. Ver bakalım, iyi günler, iyi günler. Sen de bu taktiği mi buldun? Öndeki geçti diye hemen bıyıklarını kestin değil mi burada? Öyle hep yemem koçum ben o işe. Ver bakalım. Hakim amiri. Adın tutmadı. Gerizekalı. Hakim halim misin, hakim misin anasını satayım. Ya biz de hukuk okumadık, her konunun hakimiz. Biz de hakimiz de her konuya. Halim misin, hakim misin? Arkadaşlar Albaraka'dan geliyormuş. Bankadan geliyormuş. Pasaport numarası da tutmaz bunun. Bu adam sen ben bağırıyorsun sen ben kaçakçıyım diye ya. Sen niye geldin koçum ya? Ya bir insan benim Udemy'den kursumu almadın mı? Kaçak nasıl sınır kapısından kaçak geçilir kursumu ya? Allah bilir sen bir şeyler de sokuyorsundur içeri. İn bakayım bir aşağı, bir bakayım sana ben. Döşemeye dikkat et diyor. Bak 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 bak. Bıçak yok mu arkadaşlar? Bıçak yok mu kardeşim? Bıçak bıçak. Buralarda bir bıçak olsa abicim şey yaparım. UV ışığıyla bir döşemeye bakacağım ben ya. Dur. Şu an bakamıyorum herhalde de bu adamın yani belli kardeşim. Bu adam belli. İçeriye mal sokuyor. Koçum inceleme bitti yallah. Haydi defol. Defol git lan. Arkadaşlar bu adam bariz kaçakçı kardeşim. İsmi, pasaport numarası hiçbir şey tutmuyor. Bundan sonra o buradaki sınır güvenlikçiler var diye geldi yüksek ihtimal. Tanıdıkları var diye. Onlara söyle aslanım, bundan sonra Faruk Sınırcıoğulları'nın devri başladı. Fiyatlar %2000 zamlandı. %2000. Evet bugün güzel bir iş çıkardım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karavanım. Bu ne kardeşim? Bu ne kardeşim? Posta. İşbirliği ortaya çıktı. Bu benim mi? Benim haber mi bu? <laughs> Hay Allah. Sınır memuru tutuklan... Hay Allah. Bizim sülaleden biri olabilir arkadaşlar. Acaristan diyor gerçi. Benim olabilir bu. Tutuklanmadım yalnız. Orada bir yanlış anlaşılma olmuş. Bir gün nezaret altında kaldım o kadar. Yoldaş ben yatıyorum, burası sana emanet. Arkadaşlar şimdi bir yatalım kardeşim. Gördüğünüz gibi mekanın burası bu arada. Burada uyuyorum artık. Yani uyuyorum uyuyorum da adam gibi bir kulübe yapın diyorum abicim. Yapmıyorlar yani. Şuraya bak, donlarımı bile burada şey yapıyorum, kurutuyorum ya. Jack Jones donlarımı ben burada sergilemek zorunda mıyım sınırda? Neyse abicim ben uyuyorum. Birazcık kestireceğim kardeşim. Malum işler şey, para lazım biraz. Tamamdır, şimdi birazcık uyuyalım abicim. Hak ettiğim dinlenme. Ben yokken sınır güvende değil yalnız, onu da söyleyeyim. Bugünkü şeyim 25 dolar kazancım arkadaşlar. Mal mülk bakımı, işçilerin maaşlarını da ben ödüyorum gördüğünüz gibi. <laughs> Anasını sattımın sınırın kapısı bana emanet. Ben ödüyorum yani. Kapının elektriğini de ben ödüyorum. E tamam, 25 dolar kazandım. Çalışmasan daha çok param vardı evet. Ulan günaydın yoldaş, günaydın ya, günaydın. Bu kim? Juriş Petrov. Komiser yardımcısıyım diyor. İkinci günde size bilgi vereceğim diyor. Son zamanlarda kaçakçılık artıyormuş kardeşim. Artsın. Artsın. Artsın ki bize de 2-3 kuruş para gelsin. Artsın. Para servisle ilgileniyormuş yoldaş, merhaba. Ne yaptın bakalım? İyisin inşallah.
Sağ ol, ben biraz iyi değilim, Allah razı olsun. Kötüyüm, çok iyi değilim yani.
Bu sosyal olanakların daha fazla artması lazım. Öyle düşünüyorum. Sendikalaşmanın da iyileşmesi lazım. Panoya bakayım, geliyorum yoldaş. Çayı koy. 2 tane simit al. Bir tane de üçgen peynir al. Arkadaşlar giriş yömen şey. Oo kardeşim, durmayan bir sürücü, durmayan bir sürücü geçecek diyor bak. Kısmi plaka numarası lik. Bu ne? Obrenkov çetesi içinde bulunan mal sevkiyatı hakkında. Sürücünün yaşı 39. Gördüm mü tanırım. Adamın gözüne baktım mı 39 yaşı görürüm ben. Merak etmeyin siz. Gel bakalım. Yalnız arkadaşlar bize bir silah milah lazım ya. Bakın bunlar bazıları durmadan geçecekmiş. Aha kaçakçı geldi. <laughs> Merhaba canım. Adın ne senin? Bakayım lik var mı plakanda?
Vay be. İn aşağı inin, gel gel. O saça o sakal gitmiş mi hiç koçum? Araçtan çık bakayım koçum bir. Şu kabini bir arayalım. Şimdi arkadaşlar bir oğlum çekilsene oğlum. Ne yapıyorsun sen ya? He? Lan bir memuru kıstırmak kaç paraya mal olur biliyor musun sen he? Param varsa tamam. Arkadaşlar UV ışınıyla bakacağım şimdi döşemelere. UV ışınıma aha da. Dur şimdi bıçağı alıp geliyorum koçum, bekle. Bıçağı alıp geliyorum. Taktik bıçak. Sallarım ha bak. Bununla daha önce adam doğramışlığım var. Dikkat et. Dikkat et, dikkat. Görüyor musun şunu? Dikkat et. Şuradan arkadaşlar orada bir şey var kardeşim. UV ışınıyla gördüm ben onu. Şuradan şuna. Bak bak bak, delleniyor bak, delleniyor. He, vurayım lan. Seni de böyle keseceğim. Evet, uyuşturucu madde çıktı kardeşim. 3 tane kokain çıktı, 4 tane. Şuraya da bakayım. Vallahi adamın evine. Şurada abicim. Bak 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 bak. Motorun oraya kokain saklamış. Geri zekalı ya. Bu ne enayi bir adamsın lan sen. Memur. Memur nereye kaçtı bu ya? Lan oğlum sigara içme orada lan. Çay sigara içiyor ya. Gel lan, kaçakçı var ya. Aslanım tutuklusun, gel buraya. Kelepçe. Tutuklandın köpek. İşte o kafanı şimdi hapishanede nasıl yontacaklar bakalım. E makinesinde, hadi bakalım. Geç içeri bakayım. Tamam. Geç. Bak, tamam arkadaşlar, enayi. Daltonlar tutuklandı kardeşim, hayırlı olsun. Burayı yakında var ya çok büyüteceğim. Bayağı bir şey olacağım. Burası ne? Depoyu bir kontrol edelim abicim. Şimdi şunları bir depoya koyalım. Şu 4 tane kokain bulduk. Bunları teslim edeceğiz arkadaşlar. İyi bir fiyata. <laughs> Yani devlet güçlerine kardeşim teslim edeceğiz. Yalnız bunu ne yapacağız? Şu arabayı nasıl götüreceğiz? Massimo. Massimo yoldaş. Massimo. Brabjiya bizdabya.
Dayı sen ne anlatıyorsun bu oğlum?
Sen bana bak, sen beni anlıyorsun. Şu inceleme bölgesini temizlesene koçum. Tamam arkadaşlar, orayı temizlettik. Bu ne böyle? Selena mı bu? Böyle. 100 dolar aldık, kaçakçılık engelledik. Çok güzel abicim. Şimdi küreğimiz var bir tane bu arada. Tırpanımız var. Balta var. Baltayla inceleme kararı aldım artık abicim. Gel bakalım koçum. Gel gel, korkma, gel. Gel gel. Gel bakalım gel. Bu kim böyle? Profesör mü bu? La Casa de Papel mi bu? Koçum belgelerini ver önce sen be. Oğlum nasıl benim boyum yetişmiyor oraya. Oğlum bir bakayım bakalım. Malak. Malak Black. Malak Malok. Tutmuyor arkadaşlar. Bu adam dolandırıcı belli. Bu eşleşiyor ama işte iş sebebiyle giriyormuş. Evet, iş. Adam en azından iş sebebiyle girdiğini söylüyor. Koçum şu arkayı bir aç bakayım. Evet arkadaşlar, şurada bir olay gördüm. Yok, görmemişim. Şuralara bir UV ışınıyla bakalım. Şu döşemeye de bakacağım. Bu adam bir şey taşıyor mu ya? Şuraya bir bakalım. İn bakalım koçum. Şurayı bir kaldır. Motor var burada. Motor çalıntı. İyi. Arkadaşlar bu adamı zaten hiçbir türlü vermeyeceğim. Almayacağım kardeşim içeri. Çünkü Malak Black U'nun şeyi tutmadı. Bu arabanın alt tarafı falan da gelebilir de. Ya şimdi vuracağım arabaya, kıracağım arabayı. Şöyle beni rahat bırak diyor malak ya. Koçum tamam, bir şey yapmayacağım, korkma korkma, gel gel. Aracına bir geri dön koçum sen. Yallah bas git hadi. O faulleri de kestir. Wolverine misin sen? X-Men misin sen he? Nasıl faul onlar? İnceleme bitti, hepsi bu kadar. Malak reddedildin koçum, yallah. Haydi laf etme, çık.
Bak elimdekini gördün mü? Cam kapalı zaten. Elimdekini gördün mü? Defol. Arkadaşlar adamın ismi tutmuyor. Zaten bu adamın arabasını arasam ne aramasam ne, almayalım daha iyi. Yani gerekçeli red. Gel bakalım sen böyle. Gel, bunda bir mal taşıyor bu. Gözünden tanıdım ben bu adamı. Gözünden. Gel bakalım. Ne var abicim burada, bir bakalım şöyle bir UV ışınıyla. Böyle tepeye mepeye arkadaşlar. Araçtan in bakayım. İn araçtan. Dedemin şapkası mı lan bu? Çaldı mı lan? Şöyle arkadaşlar bakıyorum. Bir şu kaputa bakalım. Valla bu adam temiz gibi. İsmin tutuyor mu koçum? Ver bakayım bir belgeleri. Arkadaşlar bu adam temiz gibi ya. Varlık Yakubov. Pasaport numarası da tutuyor abicim. 743P. Tamam. Geçerlilik tarihi falan filan. Tamam. Koçum hepsi bu kadar yallah. Onaylandın, geç. Geç geç geç. Teşekkür ederim, hoşça kal. Haydi. Eğer mal taşıdığını görürsem bir sonraki taşınan şey sen olursun aslanım ama arkada gidersin bak. Burada gidersin bak. Tamam. Kaputu da kapat. Hadi bakayım, <laughs> şakaladım adamı, şakaladım. Bu adam iyi oldu. Kusursuz inceleme. Arkadaşlar sıfır hata ya. Vallahi billahi ben bu işi beceriyorum ya. Bu adama da bakalım hemen. Yavaş. İn bakayım araçtan koçum. Sen o şapkayla bir yeri soymuş gibi duruyorsun ama. Oğlum bu nasıl kaput? Şu torpidoya bakalım. Temiz. Burası temiz. Şu arka koltuğa da bakacağım ve bagaja. Arkadaşlar temiz gibi ya. Aha da. O ne lan? O ne lan? Bir dakika bir dakika bir dakika. Ver bakayım şu bıçağı ver. O gavur mu niye başlıyor? Göreceksin şimdi, bekle. Bu ne? Aha dur şimdi. Kaç para veriyorsun? Kaç para?
Bu yeterli olur sanırım.
330 dolar. Şimdi geç. Geç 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 geç. Hayırlı günler canım. Hayırlı günler. Kaputunu da kapatayım. Devam et. Böyle temizlikte geçin işte koçum benim be. Adamım benim be. Hadi bakayım. Tamamdır arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Yarın komiser bana yeni bir görev verecekmiş. Yani zaten bir tek maraba benim abicim. Bu arkadaki bölgede neler var? Burada bir şey yok. Ya şurayı bana tahsis edin diyorum müdürlüklere arkadaşlar. Komisere vermiyorlar ya. Burada tinerciler oturuyor. Bak içeriden ses geliyor ya. Ya burada ben niye oturmuyorum abicim? Vallahi bugün herhalde başka araba yok. Tamam abicim. Bugünü de kapatalım. Bugün iyi. Bakayım şöyle bir rüşvetler 330. Bak bunu buraya iyi arkadaşlar, bak 330'u almasam kardeşim yine cepten ödeyeceğim ya. Böyle saçmalık olur mu ya? Bu arada bu 330'a da rüşvet demeyelim de şey diyelim abicim. Emek parası, alın teri parası. Şu şimdi şu tutukluyla malları götüreceğim. Kaçak mallarla şeyi götüreceğim abicim. Onları bırakacağım. Bir de kendime bir şey alacağım mağazadan. Burası sana emanet koçum. Ne rüşvet alırsan yarısı benim, tamam. Haydi bak. Şimdi şu depodan arkadaşlar. Depodan kardeşim şunları bir alalım. Tamam mı? Arabaya koyacağız bunları. Bunları götüreceğiz. Oradan da para alacağız. Şu tutukluyu da götüreceğiz şimdi. Koçum polis arabası. Vay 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 vay. Koçum araba hazır mı araba? Şuraya şey yapalım. Şuraya arkadaşlar denetle. Bakın malları buraya yerleştiriyoruz. Bu arada bu ne? İtfaiyeci baltası. Ben bunu alayım abicim ya. Bunu niye bırakıyorum abicim? Tamam. Yokladım yoldaş. Ben şunu bırakıp geliyorum. Tamam şu sigarayı da içmeyin be. İçme be. İçme be. İçme şu sigarayı. Kendine yazık ediyorsun be. Tutuklu arkada mı abicim? Aa tutuklu da burada arkadaşlar. Bakın kafasından anladım. Yansıma yapıyor zaten. Şu radyoyu kapat. Tamam. Şu farları aç. Ben de arabayı çok manuel kullanamıyorum da. <laughs> Tamamdır abicim. Hadi bakayım. Arkadaşlar tutuk... Yavaş öküz yavaş. Tutukluyu kardeşim sevk edeceğim şimdi. Yanlış. Şu farları açsana abicim ya. Sireni de açayım da şeye gidiyormuş gibi olsun. Yol ver, yol ver. Motel var bakın arkadaşlar burada. İyi. Burada da kalırım belki ya yakında. Hop hop. Yavaş. İyi bari. Siren olunca herkes yol veriyor abicim. Güzel. Güzel. Şimdi şu adamı şuraya. Bu ne şimdi abicim? Oo, bu Öküz yavaş. Görmüyor musun koca şeyi? Arkadaşlar bagajı alıp şeyi keseceğim ya. Ben şu sireni kapat. Ben niye uğraşıyorum ben bu işlerle ya? Neyse Allah'tan bagajı almıştım. Bekle dayı, bekle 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 bekle. Bekle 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 bekle. Tamam, hallettim. Her şeyi ben yapıyorum arkadaşlar. Suçluları da ben yakalıyorum. Yolu da ben açıyorum. Her yeri ben yapıyorum. Sınıra da ben bakıyorum kardeşim. Ben yani ben. Her şeyde ben. Ya bu kadar olur mu kardeşim ya? Biraz bana bir yardımcı lazım ya. Oğlum tutuklu duruyor mu lan? Şimdi tutukluyu buraya çalışması için bu kampa sokacağım. Tutuklu kardeşim artık hayatı boyunca köle olarak yaşayacak inşallah. Hakkı bu çünkü biliyorsunuz. Şimdi şuradan bir giriş olmalı buraya. Heh, çalışma kampı. Yoldaş kapıyı açın. Güzel. Aslanım bak sen burayı kafanla bu taşları iyi kırarsın ha. Kapıyı aç yoldaş, merhaba. Şu arabayı şuraya yerleştirdim kardeşim. Buraya da ne böyle güvenlik önlemi almışlar bu kadar ya. Oo, Raul Meireles de burada işe başlamış. Bak Meireles de orada. Tutuklu arkada mı abicim? Oğlum bu tutuklu nerede ya? Ha buradaymış. Selamünaleyküm. Sana yeni köle getirdim aslanım. Kölelik daha bitmemiş. Şu mahkumu al. Kaç para? 100 dolar. E işte. Allah arkadaşlar yeni adamlara her zaman ihtiyaç var diyor da. Burada işimiz tamam abicim. La oğlum kapıyı kapatmadan üstüme görmüyor musun ben geliyorum lan. Tamamdır. Şimdi mağazaya gidiyorum kardeşim. Kendime yeni mallar alacağım bu parayla. Ya ben bir tane silah istiyorum abicim. Silah lazım ya. Silah olsa en azından sıkarım ortalığa. Şu yoldan gidecekmişiz. Tünelden oraya, oradan X. Yok, ikinci soldan sola. Tamam. Vallahi arkadaşlar bir tane silah lazım ya. Gece uyuyorum. Sınırdayım kardeşim. Sınırdayım ya. Niye böyle kara duman attı bu araba? Bu kadar. Bir de böyle bir kendime ne bileyim vakit geçirecek bir şeyler de almam lazım. Gerçi işler yoğun arkadaşlar. Bu aralar işimize konsantre olmalıyız ama. Bakacağım bakalım. Bakın burası Vlad'ın aletleri. Bütün kaçak mallar burada abicim. Satılıyor. Şunu şuraya koyayım arabamı. Hemen içeri bir bakayım bakalım neler varmış. Araba çalışıyor dursun. Ya da dur motoru kapatayım ya dur. Tamam hadi bakayım. Ya oğlum sağdan geçemiyor musun ya dedem? Ya arkadaşlar dede geçemedi ya. Allah Allah. Bir de düdük öttürüyor. Görmüyor musun polis olduğumu ya? Ulan ben Allah. Ulan ben olmasam sen nasıl iş yapacaksın lan? Geç. Tamam. Buraya şöyle koyduk. Adamın dükkanının önünü biraz kapattık mı? Yok. Şu kapıyı aç. Vlad. Uuu keleş. Keleş. Benim adım Vladimir diyor. Güvenilir aletler satıyorum diyor. Selamünaleyküm dayım. Ticaretini yapacağım bir şey var mı? Dayım bak şimdi şöyle yapalım. Bende balta var. Neşter, taktik bıçak, komando bıçağı. Bunlar bana lazım değil. Sen bana bir tane levyem var benim. Tamam mı? Levyem var. Silah var mı? Tabanca. Uf arkadaşlar bir tane alayım ya. Vallahi alayım kardeşim ya. Aldım tabanca. El bombası da var. <laughs> Bana satacağım bir şey var mı? Şimdi bak taktik bıçak var arkadaşlar. Tamam mı? Bana kalırsa bıçağımız iyi kardeşim. Baltamız var. Levyemiz var. Cop alabiliriz bir tane. Bir tane cop alabiliriz adam dövmeye. Bir tane cop alayım dedem. Yaba var arkadaşlar. Yaba. Şeytan yabası, normal yaba. Kürek var mı? Kürek. Kürek yok muydu ya? Ben yanlış mı hatırlıyorum? Bahçe küreği. Tamam. Bir tane de kürek ver. Alalım madem de şey olsun ya. Silah cephanesi, makinalı tüfek. O kadar değil şimdi. Tamamdır dayım. Allah razı olsun. Bu silah nasıl oldu şimdi? Arkadaşlar silahımı da şuraya koyayım. Bir tane şu ulu orta sıksam şurada. Deneyebilir miyim dayı şurada? Yo yo korkma sana sıkmayacağım dur.
Sakın basma tetiğe, tamam mı?
Tamam, güzel çalışıyor. Allah'a emanet ol. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi malları satmaya gidiyorum. Silahım da oldu. Tam artık teşekküllü bir sınırcıyım. Şu polis üstüne gidiyor. Bekle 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 bekle. Nasıl sattım onu adamı seni? Bekle bekle. Bekle bekle. Kesinlikle yalnız bir memur olduğum için silahımı vesaire rozetimi arkadaşlar kendim için kullanmam. Yani kesinlikle kendi menfaatlerim doğrultusunda kimseye şey yapmam kardeşim. Bu da böyle bir bilinsin yani. Aa, bu arada şurada şey var. Şuraya uğrayacaktım ben. Mezarlık var gördüğünüz gibi. Şurada bir abicim hemen bir dua okuyacağım. Hemen. Allah kabul etsin kardeşim inşallah. Duamızı okuduk. Burada şey yatıyor da kardeşim. Hak, hukuk, adalet, namus yatıyor da onlar için <laughs> onlar için dua okudum. Eyvallah. Ölmüş. <laughs> Yapacak bir şey yok. Arstotzka. Evet, polis üstüne doğru gidiyoruz. Kaçak malları da polis üstüne satacağız. Şimdi ondan sonra geri döneceğiz abicim. Bu ne böyle duruyor burada? Yalnız bakın çok fazla şey var arkadaşlar. İhbar geliyor bana kardeşim. Dikkatli olmamız lazım. Bu sınırcılar tabi, bu kaçakçılar, şimdi ben bunların hiçbirini almıyorum ya. Haliyle bana düşman kesiliyorlar abicim. Düşman kesildikleri için de tehlikeye giriyorum. Evet, polis üstüne geldik gördüğünüz gibi. Şimdi burada malları satacağız abicim. Nakabov neredesin koçum? Burada arkadaşlar Nakabov varmış ama. Nakabov oğlum ben nasıl çıkacağım buradan? Nakabov nasıl girdin oraya? Lan Nabakov şu yukarıdan bana bir şey yap, seslen ya. Heh, al 84 dolar. Kıçını kaldır da bir bak be. Evet, malları da sattık polis üstüne. Genel olarak arkadaşlar bu. İlk iş günümüz böyle geçiyor. Yalnız ilerleyen süreçte dediğim gibi düşmanlar çoğalacak. Hasımlar çoğalacak. Bu vesileyle de mezarlıklardaki kardeşim yer tükenmek zorunda kalacak. Yapacak bir şey yok. Şimdi şuradan abicim şöyle dümdüz gittik mi? Hiç yoldan sapmadan sınır karakolu zaten. Malları sattık. Güzel. Kendimize bir silah aldık abicim. 240 dolar paramız kaldı. Karavanda yaşadığımız için şey biraz daha kolay oluyor yaşamamız. Çok giderim yok. Zaten sınırdan çevirdiğim yiyeceklerle çikolata... Anasını satayım ben böyle işin.
Arabayı görmüyor musun?
Anasını satayım ben böyle işin. Aşağı in. Aşağı in. Aşağı in aşağı. Kapatma, aşağı in. Raul Meireles. Şimdi ben ne yapacağım sana? Ben de oturacağım. Hadi bakalım ne oldu? Ne oldu? İn aşağı in. Aşağı in aşağı. Raul Meireles. Adam kaza yaptı. Düdüğü öttürüyorsunuz köpek. Şuraya bak. Arabanın kapısı yok ha burada. Abicim bu ne ya böyle? Nerede? Saygı nerede ya? Sen sınıra gelirsin koçum. Sen gelirsin. Ben seni sınırda yakalarım, merak etme. <laughs> Ben seni sınırda yakalarım. Bakalım o zaman bu artistliğini yapabilecek misin? Bakacağız. Kalabalıkta artistlik yapanın sınırda affı olmaz arkadaşlar. Bu kadar. Mottom budur. Tamamdır abicim, karakola geldik. Arabamı da buraya koydum. Yok, şuraya mı koyacaktım? Bu çeksin oraya ya, bana ilgilenmez. Evet. Güzel gidiyoruz abicim. Çok güzel gidiyoruz. Konşimento diyor abicim. Ulaştırma Bakanlığı yönetmeliği değiştirmiş. Ya bana da bir bilgi verseniz abicim. Niye kendi kafanıza göre değiştiriyorsunuz? Belgelerdeki herhangi bir tutursuzlukta hemen eleyin diyor. Arkadaşlar bir telefon görüşmesini dinlemiş istihbarat servisimiz. Bir kaçakçı, albaraklı bir kaçakçı gelecekmiş abicim. Gelsin bakalım. Sabahın köründe geldim bak, hala iş yapıyorum ya. Şu günü de bir bitirelim de kardeşim, bir dinlenelim ya. Merhaba. Aha kaçakçı geldi abicim. Dayım sen albaraklısındır Allah bilir. Bir belgeye bakabilir miyim? Nerelisin sen? Acaristanlısın. Konşimento. Arkadaşlar konşimentosu olmak zorundaymış artık. Yani ne taşıyorsa kardeşim burada yazacak. Ivor Novikov. Pasaport numarası eşleşiyor. Bu adamda bir şey yok gibi geldi. Bir tek tipi sıkıntılı.
Aslan, aslan şu yüke bir bakalım be. Dur bakalım. Aç şunu. Konşimento. Onaylı yük. Şu yük defterini bir alalım arkadaşlar. Yük defterimiz nerede? Bir kontrol edelim kardeşim. Adam. Ooo. Şunları al ya. Bunları bırakma. Silahım da var bu arada. Dikkat edin ha. Vallahi sıkarım bak. Konşimentoya bir bakalım abicim. Onaylı yük. Şimdi 4 tane çimento sokuyorsun içeri. Bir buzdolabı. 2 buzdolabı. Yok, gazlı ocak. Bunlar ne? 10 çimento. Tamam, bunları taradık. Şimdi onaylı yükle konşimentoyu karşılaştıracağız arkadaşlar. 2 buzdolabı. Bakın şimdi 10 çimento diyor, 9 çimento var burada. Ama bu şerefsiz 10 çimento taşıyor. Bir tanesini kaçak sokuyor yani. Bak kimyasal madde mesela 3 tane var diyor. Oğlum ben yanlış mı saydım? Şuraya görmediğim bir şey mi var ya yoldaş? Yok arkadaşlar, bu adam dolandırıcı. Klozet var diyor bir tane, doğru. Deterjan bir tane, doğru. Kimyasal maddeler 3 tane var diyor, bir tane var. İkisini yemiş bu. Gazlı ocak 3 var. Buzdolabı 2 var. Çimento 10 tane var. Burada çimento 9 tane var. Yanlış yük abicim. Aslan bir gel bakayım buraya, bir yanlış var ya. Sen giremiyorsun koçum. Yallah. Bu olmaz. Bak çimento 9 tane diyorsun, 10 tane çıkıyor. Defol git buradan. Defol git, öyle hareket yapma bana. Arkadaşlar onaylı yüke tabi değil kardeşim bu. Bunu alamam içeri. Bunu ben alırsam bütün Arstotzka halkının elleri benim gömleğimde olur. Ve benim gömleğim pahalıdır. Aa! Ya hatayı incelemeyi unuttum ya. Anasını sattım adamı ya. Of. Bu ne böyle ya? Tinkerbell geldi ya. Bu ne ya? Arkadaşlar tüküreceğim böyle işe ya. Dolet Abet'sin abicim sen, Dolet Abet. Pasaport numaran tutuyor mu? Tutuyor. Albaraka diyor arkadaşlar. Dikkat edin. Dikkat edin bak, bu kaçakçı olabilir. Dikkat. Aç müziği. Yükü boşalt abicim bir hepsini. Her şeyi boşalt bir. Bu adama güvenmiyorum. Yükü boşaltacağım o yüzden. Yoldaş masada bir bakalım. Sen otur otur öküz otur. Arkadaşlar bir UV ışınlarıyla kardeşim. Evet bakın bakın. Bunda kardeşim bunda. Bak bu da yerlerinden farklı. Bak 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 bak. Sahte para sokuyor şerefsiz. Bu boşa gitti. Olsun. Bu sahte paracı kardeşim. Albarakacı gel buraya. Gel buraya. Araçtan çıkar mısın koçum? Gel. Gel gel gel. İn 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 in. İn in in. Kapat kapıyı. İn. Hop hadi bakayım nezarethaneye koçum benim. Haydi bakayım. Haydi yallah. Haydi. Köpek. Kal lan orada. Tamamdır arkadaşlar. İti oraya sakladım kardeşim. Sakladım. Şu adama söyleyeyim de bir alta yarasın. Şurayı temizlesin bari ya. Koçum şu inceleme bölgesini temizle. Sana da zahmet oluyor ama kusura bakma yani. Bu da uyuyor arkadaşlar burada. Ben niye sadece ben çalışıyorum kardeşim ya? Dayım senin kafan takma gibi duruyor ama bakalım hayırlısı olsun. Belgeleri verir misin? Bir inceleyelim. Kaudi kalkan. Kaudi kalkansın sen. Kaudi kalkansın. Tamam. Pasaport numaran tutuyor mu? Tutuyor. Biyolojik tehlikeli madde sokuyorsun içeriye. Bir bakayım abicim. Arkadaşlar onaylı yük bu ya herhalde. Biyolojik tehlike. Sabun. Bakayım. Sabun. Biyolojik tehlikeli madde. Vallahi bu adamda sıkıntı yok. Geç. Ulan bu arada gelen 10 kişiden 8'i de kaçakçı. Bu neymiş böyle ya? Acaristan diyor. Sonunda diyor. Hadi yallah. Diğeri gelsin. Gel koçum. Son arkadaşlar bu zaten. Diğer adam kötü oldu ya. Bak diğer adam halbuki hata vardı onu söyle. Anasını sattım. Müh. İnek taşıyor. Belgeleri ver bakayım koçum. İnek niye taşıyorsun koçum? Ulan 2 inek diyorsun. Bir tane inek var burada. Beni mi dolandırıyorsun lan salak? Arkadaşlar bu adam inek kaçakçısı belli. Mirlan İmalaniyev. Ticaret için geliyormuş. Sayım 2 kardeşim.
Konşimento tutmuyor. Burada bir adet inek var. Bakayım. Hatta ineği abicim bir ineğe bakabilir miyim UV ışınıyla? Arkadaşlar ineğe bir UV ışınıyla bakıyorum kardeşim. Bir şey mi taşıyor inek acaba? Yok. Şimdi tamam. Şöyle tamamdır. İneği geri toplattık abicim. Dayı senin bu şey tutmadı. Araçtan çık bakayım bir. Bir arabanın içine de bakacağım abicim ben ya. Buna güvenmedim ben bu adamın iyiyse. Allah bu adam bana hiç güvendirici gelmedi. Arkadaşlar bir sıkıntı yok ama inek bir tane kardeşim. Bu iki tane diyor. Şimdi bu adama diyeceğim ki ben bu inek iki tane. Niye bir tane? Mirlan o ne lan? İmanoliyev? İmanoliyev mi? Lan adamın şeyi de tutmuyor lan, adı da tutmuyor ya. Arkadaş adamın adı da tutmadı zaten, evet. Seni tutuklamayacağım ama inceleme bitti, sen reddedildin. Yallah haydi. Senin ismin tutmuyor. Hadi yürü. Çık git. Bitti mi? Son iş günde buydu arkadaşlar. Güzel. Benim canımı sıkma. Bir daha da inek diye. Hatta şu ineği bırak da burada kalsın. İnek kaçakçısı hain şerefsiz. Adam gibi iki tane getirseydin sokardık içeri. Tamamdır arkadaşlar. Tamamdır kardeşim. Burada tamamdır bu iş. Bugünlük işimiz burada bitti. Şimdi birazcık inzivaya çekileceğim. Birazcık 80'ler izleyeceğim karavanımda. Zaten bu saatten sonraki sınır girişleri olmaz. Bir sonraki iş gününde görüşmek üzere kardeşim. Allah'a emanet olun. Arstotzka'nın sınırı artık bize emanet. Rahat uyuyun kardeşim. Eyvallah. Haydi bakalım. Burada bir çivi oralet bir şey yok mu ya? Bir videonun daha sonuna geldik kardeşim. Faruk Ölümoğulları yeri geliyor bir belediye başkanı, yeri geliyor ölüm saçan bir imparator olurken sonsuz desteklerini benden esirgemeyen ve bu videoların oluşmasında katkıda bulunan tüm katıl butonu üyelerine ve teşekkürler butonu kullanıcılarına binlerce kez teşekkürler. Maceralarımızda bize destek olan en başta Faruk Escobar üyeleri Dominos'tan Tırcı Mevlüt K, Kaan Çapar, Sefer Deniz Uyanık, İlkcan Atış, Cihat Narman, Okan Özdemir, Bayram Tepe, Ahmet Acar, Bora Arslan, Kadircan Yalvaç, Boran Ege ve Berke Kargı'ya sonsuz teşekkürlerimle. Daha sonra şu anda isimleri akan Cellat Faruk üyeleri ve son olarak Dızcı Faruk üyelerine teşekkürlerimle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.